Merhaba, ben Ayça Belat. Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Ar-Ge projeleri kapsamında değerli danışmanlarımla hazırlamış olduğumuz fındık kabuğundan üretilen karbonların metal modifikasyonu ile karbondioksit desorpsiyon performansının incelenmesi başlıklı projemi sunacağım. Bilindiği üzere karbondioksit, şekilde de görüldüğü üzere sera gazları arasında en yüksek emisyona sahip gaz olarak iklim değişikliği ve küresel ısınma gibi kritik çevresel sorunlarda en büyük paya sahip. Bu bağlamda karbon yakalama ve depolama uygulamaları emisyonları azaltma açısından önemli bir rol oynamaktadır. Bu alanda amin bazlı çözücülerle karbondioksit desorpsiyon teknolojileri yükselen bir trende sahiptir. Ancak desorpsiyon uygulamalarının yüksek sıcaklıklarda sağlanması ve fazla enerji gerektiren uygulamalardan olması bu alanda çalışılması ve geliştirilmesi gereken bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu bağlamda projemiz ile fındık kabuğundan elde ettiğimiz karbon ve yüzey modifikasyonu ile yüklediğimiz titanyum dioksit ve alüminyum trioksit metalleri ile geliştirdiğimiz katalizörlerimizin karbondioksit desorpsiyon performansına olan etkisini inceledik. Projenin ilk basamağı olan karbonizasyon ile aktif karbon eldesi kısmında fındık kabukları yıkayıp kurutularak yaklaşık altı yüz derecede kül fırınında karbonizasyon prosesine maruz kaldı. Elde edilen numuneler potasyum hidroksit ile aktive edilerek tekrardan karbonizasyon işleminden geçti ve istenilen karbon formunu aldı. Şekilde gerçek görselleriyle birlikte fındık kabuğu ve aktif karbon numuneleri gösterilmiştir. Destek metali olarak seçilen titanyum dioksit ve alüminyum oksit metalleri ıslak emdirme yöntemiyle aktif karbon yüzeyine entegre edilmiştir. Amin bazlı çözücü A M P, D D E E A ve ksenol karışımı olarak hazırlanmış ve elde edilen metal yüklü katalizörler bu çözücü sistemine şekildeki gibi yüklenmiştir. Sonrasında gaz sıvı temas reaktörü sistemi kullanarak dört ayrı sistemle katalitik absorpsiyon desorpsiyon deneyleri yapılmıştır. Kombinasyonlar ilk olarak hazırlanan çözücü, ikinci olarak çözücü içerisinde karbon, üçüncü olarak çözücü içerisinde titanyum dioksit yüklenmiş karbon ve dördüncü olarak çözücü içerisinde alüminyum trioksit yüksel-, yüklenmiş aktif karbon olarak hazırlanmıştır. Her bir absorpsiyon ve desorpsiyon döngüsü üçer kez tekrarlanmış ve hazırlanan bu katalizörlerin yeniden kullanılabilirliği dikkate alınmıştır. Sentezlenen katalizörlerin taramalı elektron mikroskobu yani S E M görüntülerine bakıldığımızda ilk görüntü aktif karbon yüzeyi için gösterilmiştir. Porozlu yapısı ve boşlukları sayesinde fındık kabuğundan türetilen bu aktif karbon, bizlere metallerin tutunabileceği ve karbondioksit gazının rahatça absorplanıp desorplanabileceği bir ortam şeklinde gözüküyor. İkinci S E M görüntüsü titanyum dioksit destekli aktif karbon ve üçüncü S E M görüntümüz ise alüminyum oksit destekli aktif karbon için gösterilmiştir.
Katalitik karbondioksit absorpsiyon desorpsiyon deneyleri sonuç sonrasında sonuçlardan ilki karbondioksit tutma kapasitesi, yani her bir sistem için birim çözücü başına ne kadar karbondioksit absorplandığının sonucudur. Şekil üçte gösterilen her bir sistem için bu kapasite kıyaslandığında birinci sistem olan çözücü sistemi sonrası ikinci sırada aktif karbonlu çözücü sistemi geldiği gözlemlenmiştir. Sonrasında metal destekli katalizör sistemlerine bakıldığında alüminyum oksit sistemi yeterli derecede karbondioksit tutma kapasitesine sahip olsa da titanyum dioksit metalli sistem en yüksek karbondioksit tutma kapasitesiyle öne çıkan sistem olmuş. Şekil dörtte ise bu sistemlerin desorpsiyon hızlarına karşılık bağıl ısı yüklerinin karşılaştırılması yapılmıştır. Bağıl ısı yükü, birim miktarda karbondioksitin sistemden uzaklaştırılması yani desorbe edilmesi için gereken ısı miktarının bir göstergesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu kavram özellikle prosesin enerji verimliliğini değerlendirmek açısından önemlidir. Şekle bakıldığında desorpsiyon hızı en yüksek yeniden titanyum dioksit sisteminde gözlemlenmiştir. Buna karşılık bağıl ısı yükü en düşük sistem olarak karşımıza çıkmaktadır. Bağıl ısı yükü bir desorpsiyon teknolojisinin ne kadar enerji verimli olduğunu göstermektedir. Daha, daha düşük bağıl ısı yükü aynı miktarda karbondioksiti daha enerjili uzaklaştırmak anlamına gelir ve bu da sistemin enerji ve maliyet yükünü düşürmesi açısından oldukça önemlidir. Son olarak desorpsiyon faktörüne bakıldığında faktör, literatürde desorpsiyon uygulamalarının desorpsiyon hızı, karbondioksit kapasitesi gibi bileşenleri içeren bir parametre olarak karşımıza çıkmaktadır. Tüm sistemlerin desorpsiyon faktörleri ele alındığında yeniden en yüksek yani en verimli sistemin titanyum dioksit destekli aktif karbon sisteminde olduğu gözlemlenmiştir. Elde edilen sonuçlara bakıldığında bu çalışmada atık fındık kabuğundan sürdürülebilir yöntemlerle elde edilen aktif karbonun karbondioksit yakalama ve katalitik desorpsiyon gibi uygulamalarında yüksek performans sergilediği gözlemlenmiştir. Özellikle titanyum dioksit ile desteklenen örnek yüksek desorpsiyon verimi sayesinde öne çıkmış ve çevreci malzeme geliştirme alanında literatüre yenilikçi bir katkı sunmuştur. Bulgular, biyokütle atıklarının iklim değişikliğiyle mücadelede etkili bir kaynak olarak gösterilebileceğini ortaya koymaktadır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.